Öncelikle takımıma bol bol tebrik ediyorum. Ee, takımımı tebrik ediyorum. Uzun mücadeleler sonrasında ilk galibiyetimizin değil ikinci, galib ikinci galibiyetimizi aldık. Ama uzun süre sonra tam kadro çıkmayı bildik. Ufak tefek aksaklıklar oluyordu. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Rakip takım da Osmanoğlu F K'nın ayağına sağlık. Onları e, lig, lig boyunca e, sürekli takip ediyoruz. Zaten e, birçoğunu da tanıyoruz. Gerçekten iyi bir takım. E, mücadelelerinde başarılar dilerim. Herkesin emeğine, ayağına sağlık. Mahmut söylesin.
Öncelikle rakibimiz ligin en iyilerinden, biraz çelme takmış gibi olduk ama çok çok iyi mücadele oldu.
O önemli değil ya. Ufak tefek.
Dostça mücadele oldu. Saha içinde belki gerginlikler oldu ama biz de sonunda galip gelmesini bildik.
Nazar boncuğu diyelim.
Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık.
Rakip takımı da kutluyoruz.
Kaptanımız Harun da son golle maçı bize vermiş oldu. Herkesin ayağına sağlık.
Emeğine sağlık herkesin. Teşekkür ederiz.
Rakibimize de başarılar.
Başarılar.